Sevgili izleyenler, temiz bir vicdan kadar yumuşak bir yastık yoktur. Kendilerini kötülükten, günahtan, yalandan uzak tutan insanlar, vicdanları rahat, en mutlu insanlardır. Ama üzülerek görüyoruz, iyice maddileşen dünyamızda insanlar birkaç kuruş için vicdanlarını susturuyorlar. Haram para uğruna kötülük işlemekten, yalan söylemekten çekinmiyorlar. Günahlarının dikenli yastığına başlarını koyarak çaldıkları paraların rüyalarıyla uyuyorlar. Sevgili izleyenler, Gizli Dünyalar'da şimdi izleyeceğimiz öykü de işçilerini kandırarak sigorta primlerini yatırmayan haris bir iş adamının ibret verici öyküsü. Yalanın ve kötülüğün cezasız kalmadığına bir kere daha tanık olacağımız gerçekten yaşanmış bir öykü.
Bu akşam yine mesai varmış Şükrü abi.
Ne yapalım? Çalışacağız. Ekmek kapımız.
Çalışmayacağız diyen yok abi. Ama biz de insanız ya. Nefes aldırmıyor ki. 3 kuruş paraya talim ediyoruz.
En azından işim var Tarık. Memlekette işsiz o kadar çok adam var ki. Sen haline şükret.
Nereye kadar Şükrü abi? Her gün gecelere kadar buradayız. Bari mesai ücreti versin. O da yok. Başka bir iş bulsam hemen giderim.
Şu mübarek Ramazan'da nankörlük etme. İyi kötü bir maaşımız var. Hem sigortalıyız da. Çoğu işveren sigorta yaptırmıyor. En azından hayat güvencemiz var, emekliliğimiz var.
Ya sen ne kadar kanaatkar bir insansın Şükrü abi ya.
Halime şükretmeyi biliyorum sadece. Beterin beteri var.
Aslında haklısın abi.
Hadi bakalım. Çeneyi bırak da şuradaki tabakaları da getir. Çalışmayana ekmek yok.
Hemen abi, getiriyorum.
Evet Fikret. Haftaya yetiştireceğim, sen merak etme. Elemanlar gece gündüz çalışıyor. Tamam Fikret. Ödeme peşin ha, sonra bir sorun yaşamayalım. Hadi Fikret, kendine iyi bak. Haftaya malın teslimatını yapıyoruz. Her akşam mesai var ona göre.
Mesai var ama para yok.
Ne oldu? Bir şey mi var Tarık?
Yok. Yok bir şey de.
Mesai parası alacak mıyız?
Mesai parası mı? Siz ne nankör adamlarsınız be. İşimiz var, maaşımızı alıyoruz demiyorsunuz da sadece şikayet ediyorsun.
Yok, ben sadece şey için...
Senin gibi yüzlerce adam kapımda bekliyor. İşine gelmiyorsa gidersin. Fesatlık yapacağınıza halinize şükredin.
Tarık. Tarık uzatma.
Hadi herkes işinin başına. Haftaya kadar nefes almak yok.
Şuraya bak. Neredeyse sabah olacak. Hayat mı bu be?
Bir hafta daha dişini sık.
Sanki sonra bitiyor.
Bak Tarık, sana bir abi nasihatı.
Hadi gidelim.
Çok konuşanı hiçbir iş yerinde yaşatmazlar.
Ama abi haksızlığa gelemiyorum.
İyi tarafından bak biraz. En azından maaşımız var, sigortamız var. Bunları bulamayanlar ne yapsın? Ya.
Hı. Şükrü geldin mi?
Geldim Vildan. Sen neden uyumadın?
Sahuru birlikte yapalım dedim. Neredeyse ezan okunacak. Hemen şu yemeği ısıtayım ben. İş yerinde yemedin değil mi?
Yok, çalışmaktan yemeğe vakit kalmadı.
Bilmez miyim ne zalim adam şu patronun. Yemek bile vermeden sabaha kadar çalıştırılır mı hiç insan?
Öyle deme Vildan, iş bu. Ekmek paramız. Ya işim olmasaydı?
Zam yapmadı ne zamandır. Sen hala patronunu koru.
Buna da şükür Vildan. Her ay maaşımı alıyorum. Sigortam var. Allah korusun başımıza bir hal gelse ortada kalmayacağız.
Zaten o da olmasa hiç çekilecek iş değil ya. Neyse. Şükrü, iyi misin?
Sırtıma çok fena bir ağrı saplandı Vildan. Bir de ateş bastı bana. Hiç iyi değilim.
Aa, birdenbire ne oldu sana? Şu tere bak. Su gibi olmuşsun. Dur sırtına bir havlu koyayım. Şükrü! Şükrü ne oldu? Şükrü ne oldu? Allah'ım sen yardım et.
Kalbim Vildan. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Ambulans! Acil! Evet, adresi veriyorum.
Geçmiş olsun. Kalp krizi geçirmişsiniz.
Kalp krizi mi?
Evet, görünüşe göre kalp damarlarından biri tıkalı. Acil bypass yapmamız gerekiyor.
Hemen mi?
Evet, yarın sabah işlemlerinizi yapalım. Hastaneye yatışınızı ayarlayın. Sigortanız var mıydı?
Var doktor bey.
Tamam o zaman. Masrafları sigorta karşılayacaktır. Epey pahalı bir ameliyat bu.
Bak gördün mü Vildan? Şükret ki sigortamız var. Yoksa ne yapardık?
Evet haklıymışsın bey. Ameliyat tehlikeli midir doktor?
Endişe etmeyin. Yarın işlemlerinizi tamamlayın yeter. Kocanız eskisinden daha sağlıklı olacak.
İnşallah doktor bey.
Hadi şimdi siz biraz istirahat edin. İyi geceler, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey.
Teşekkürler doktor bey. Çok korkuttun beni Şükrü. Sana bir şey olsa ne yapardım ben?
Korkma hanım. Bak ameliyattan sonra çok daha iyi olacakmışım.
Hadi sen uyu artık. Yarın işlemlerini hemen başlatalım da ameliyatın gecikmesin.
Hallettin mi sigorta işlerini?
Hayır. Bir sorun var Şükrü.
Ne sorunu?
Sen sigortalı gözükmüyorsun.
Olur mu hiç? Bulamamışlardır. Yıllardır bu iş yerinden sigortalıyım ben.
Sigortan yıllardır yatırılmamış Şükrü.
Olur mu öyle şey Vildan? İşe girdiğim ay beni sigorta yaptığını söyledi patron. Gerçi hiç gerekmediği için kontrol etmedim ama...
Patronun seni kandırmış işte Şükrü. Yok, sigortan yok.
Saçmalama Vildan. Adam neden yalan söylesin?
Para ödememek için. Ne yapacağız Şükrü? Sigortan olmadığı için ameliyatı yapamıyorlar. Hastanede de yatırmıyorlar. Biz nasıl vereceğiz onca parayı?
Patronum bana böyle bir kazık atmaz. Mutlaka bir yanlış olmalı. Gidip konuşacağım onunla.
İnşallah Şükrü, inşallah. Yoksa ne yaparız biz?
Saat kaç oldu? Nerede Şükrü? Hala niye gelmedi?
Sabah karısı telefon açtı Engin Bey. Gece kalp krizi geçirmiş. Hastanede yatıyormuş.
Kalp krizi mi? Nasılmış durumu?
Ameliyat olması gerekiyormuş. Birazdan arayacağım.
Hay Allah ya. Bu kadar işin arasında. Nasıl yetiştireceğim ben bu malı haftaya?
Yetiştiririz Engin Bey, merak etmeyin.
Aksiliğe bak. Nasıl tamamlayacağız bu siparişi? Hadi çocuklar daha hızlı, daha hızlı.
Allah'ım ne hallere düştük. Ne yapacağız şimdi biz?
Telaş yapma Vildan. Gidip konuşacağım patronla. Yanlışlık düzelince hastaneye tekrar yatarım.
İnşallah dediğin gibi olur.
Merak etme Vildan. Koskoca adam yalan söyleyecek değil ya.
İyi bir iş aldık Naci. Bir haftaya kalmaz malları yolluyorum. Sonra para peşin elimde. Öyle öyle. Bu devirde ticaret yapacaksın. Akıllı oynayacaksın. Bir saniye Naci. Gir. Bekle biraz. Tamam kardeşim. Akşama görüşürüz o zaman. Bir şeyler yer kafa dağıtırız. Tamam, saat 8 diyelim. Hadi hoşça kal. Sen hastanede yatmıyor muydun Şükrü? Ne işin var burada?
Evet Engin Bey, yatıyordum. Ama bir sorun çıktı. Ameliyat olmam gerekiyormuş.
Geçmiş olsun. Neden olmadın peki?
Sigortalı değilsin diyorlar Engin Bey. Herhalde bir yanlışlık var. O yüzden geldim.
Sigorta mı?
Evet, 4 yıldır burada sigortalıyım. Nasıl olduysa bulamamışlar. Siz yardımcı olursunuz diye düşündüm.
Senin burada sigortan yok ki.
Yok mu?
Yok tabii. O sigorta dediğin ne kadar tutuyor haberin var mı senin? Size sigorta ödesem o maaşlarınızı verebilir miydim sanıyorsun?
Ama Engin Bey, işe başlarken siz öyle demiştiniz. Hemen sigortamı başlatacaktınız.
Üzerinden 4 yıl geçmiş. Ben nereden hatırlayacağım sana dediğimi?
Ama nasıl olur Engin Bey?
Şükrü uzatma. Sigorta migorta yok diyorum sana. İşine gelirse.
Engin Bey, yıllardır az bir paraya çalıştım yanınızda. Hep sigortam var diye katlandım. Sesimi çıkarmadım.
Şükrü yeter, çok konuştun. Yıllardır ekmeğimi yedin. Şimdi karşıma geçip benden hesap mı soruyorsun?
Bakın ekmeğimi alnımın teriyle kazandım ben Engin Bey. Sadaka istemedim sizden. Ama siz beni kandırdınız. Bu ahlaka sığar mı?
Başlatma şimdi ahlakına. Senden mi öğreneceğim? Çek git artık.
Şu mübarek Ramazan'da beni ortada bıraktınız ya. Bu atölyeye verdiğim bunca yıllık emeğim haram olsun. Hakkımı helal etmiyorum size.
Hadi çek git. Bir daha da buraya uğrama. Kendine başka bir kapı bul.
Gidiyorum Engin Bey. Zaten bu halde çalışamam. Siz beni böyle çaresiz bir durumda bıraktınız ya. Allah bu yaptığınızı size ödetecektir.
Şükrü abi. Dur bir dakika ya. Nereye?
Sen haklıymışsın be Tarık.
Ne oldu abi?
Sigortamı hiç ödememiş. Meğer yıllarca kandırmış beni. Konuşunca işten de kovdu. Şimdi ne yapacağım ben?
Bunu o şerefsizden beklerdim. Abi iş çıkışı uğrarım sana. Bir hal çaresi düşünürüz. Hastasın zaten. Daha fazla üzme kendini.
Engin Bey yerinde değil mi?
Yukarıda.
Gel.
Rahatsız etmedim ya.
Oo Metin sen misin?
Hayırlı Ramazanlar Engin Bey.
Sağ ol, hoş geldin. Geç otur şöyle.
Hoş bulduk.
Beni yine soymaya mı geldin?
Aşk olsun Engin Bey. Bir sene doldu. Atölyenin sigortasını yenilemek için geldim.
Ne çabuk geçmiş zaman.
Neredeyse sigorta süresi doluyor. Atlamamak lazım. Malum, burası koca bir atölye.
Hı hı.
Eskaza bir iş gelse başına.
Tövbe de Metin. Bütün sermayemi bu atölyeye yatırdım ben. Buraya bir şey olursa mahvolurum.
Biz de bu yüzden çalışıyoruz Engin Bey. Allah korusun. Bir yangın çıksa, atölyeniz yansa ya da ne bileyim deprem olsa hiç kaybınız olmayacak. Sigorta zararınızı kuruşu kuruşuna karşılıyor.
Bu senenin primleri ne oldu?
3,5 milyar.
Yapma ya. Bayağı artmış be.
Engin Bey, 3,5 milyar veriyorsunuz, 200 milyar sigortanız oluyor.
Elimiz mahkum. Ne yapalım, vereceğiz. Al bakalım.
Tamamdır Engin Bey. Ben sizin sigorta poliçenizi hazırlamıştım. Artık içiniz rahat olsun.
Aman Metin, bir aksilik olmasın. Burada bütün servetim yatıyor.
Siz merak etmeyin. Hadi hayırlı olsun. Ben sizi daha fazla tutmayayım. Allah yine de kazadan beladan korusun.
Amin, amin.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım, sana da kolay gelsin.
Sağ olun.
Şu mübarek Ramazan'da başımıza gelenlere bak. Ne vicdansız, ne ahlaksız bir adammış o. Bunca yıl köle gibi çalıştırdı seni yanında o. Yaptığı insanlığa sığar mı?
İnandım be Vildan. Yıllarca kandırmış beni. Bunca yıl ona para kazandırdım. Karşılığı buymuş demek.
Ona kazandırdığım paralar haram olsun. Şimdi biz ne yaparız? Ameliyat parasını nereden buluruz?
Allah büyüktür, adaletlidir hanım. Bu yaptığı yanına kâr kalmaz. Acısını ondan mutlaka çıkartır.
Tamam Naci. Ben şimdi çıkıyorum atölyeden. Yok yok, geç kalmam, merak etme. Birkaç yere uğrayacağım sadece. Restoranda buluşuruz. Bir şeyler içeriz. Oldu kardeşim. Sana da. Elinizi çabuk tutun. İşi bitirmeden çıkmayın ha. Yarın malı teslim edeceğiz. Hayrola, neyiniz var sizin?
Biraz önce haber geldi. Şükrü abi kalp krizi geçirip ölmüş. Cenazesi ikindi namazında kılınacakmış.
Ha, bizim Şükrü Usta ha. Allah rahmet eylesin. Kader işte.
Pek kader değil Engin Bey. Ameliyat olacak parayı bulamadığı için. Sigortası olmadığı için.
Sigorta migorta deyip benim sigortalarımı attırmayın. İşine gelmeyen çeker gider. O kadar.
Engin Bey. İzin verirseniz Şükrü abinin cenazesine gideceğiz.
Tamam tamam gidin. Ama çabuk dönün. Yapılacak işler var daha. Ne iyi yaptık da geldik. Bu iş stresi beni mahvediyor.
Öyle Engin'cim. Kolay değil. Bu kadar adam çalıştır, borç öde, iş yetiştir.
Ya bugün de aksi gibi eski ustalarımdan Şükrü ölmüş. Bütün atölye cenazeye gitti. Yarına iş nasıl yetişecek bilmiyorum.
Bakma sen. Cenaze falan da bahane. Bu işçi milleti işten kaytarmak için her yolu dener.
Onların hepsi nankör. Yok Şükrü ameliyat parası bulamadığı için ölmüş. Sanki adamı ben öldürdüm.
Ne alakası var kardeşim?
Ya bu Şükrü kendini sigortalı zannediyormuş. Sigortanın kaç para olduğundan haberleri yok. Nasıl öderim o kadar parayı ben? İşleri olduğuna sevinmiyorlar da bir de sigorta bekliyorlar.
Öyle tabii. Böyle bir tanesini acıyım dersen diğerleri de hak bulur, dikilir karşına.
Tabii canım. Yanımda o kadar adam çalıştırıyorum. Hepsine sigorta yapsam şimdi batmıştım be.
Çok doğru söylüyorsun.
Çok yorulmuşum ya. Şükrü abinin cenazesi de alt üst etti beni.
Etmez mi abi? Karısının feryatları benim de yüreğimi parçaladı.
Şükrü abi Engin Bey öldürdü. Sigortası olsa ölmezdi.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Şalterleri indirdin mi? Son günlerde elektrik kaçak yapıyor.
Ahmet indirmiştir. Hadi çıkalım artık. Kontrol edecek halim yok.
İyi hadi çıkalım o zaman.
Geçen ay sigortacı Metin geldi. Yeni primlere bayağı zam gelmiş ya. Yine de elimiz mahkum verdik.
Ben de geçen hafta yeniledim. Ama yaptırtmak lazım. Allah korusun. Dükkanın başına bir iş gelse...
Hayatta en korktuğum şey. Bütün servetimi o atölyeye yatırdım.
Neyse canım, bir şey olsa da nasıl olsa sigortan var. O öder.
Oo, sağ olun, sağ olun.
Oo. Sağ ol.
Benim borsadaki kağıtlar bayağı değer kaybetti. Satsam mı, beklesem mi bilmiyorum.
Yok, sakın satma, bekle. Zarar edersin yoksa. Hem yükselecek diyorlar bu hafta başı.
İnşallah. Zaten pek de fazla bir şey yok ya.
Alo. Evet benim. Ne? Yangın mı çıktı? Her şey yanmış. Hiçbir şey kalmamış.
Mala gelsin, cana gelmesin. Bu kadar dert etme. Her şeye yeniden başlarsın.
Öyle ama bu aylar çok sipariş vardı. Şimdi ne yapacağım ben? Hepsini kaçıracağım.
Hemen sigortacını ara. Tespit için gelsinler. O kadar para verdin. Zararın neyse ödesinler.
Doğru ya. Hemen Metin'i arayayım. Alo Metin, ben Engin.
Oo Engin Bey buyurun.
Metin, atölyede yangın çıktı. Her şey yandı. Hiçbir şey kalmadı.
Abi ne diyorsun?
Metin, hemen bir eksper yolla.
Abi.
Sen ne geveliyorsun Metin?
Senin sigortan daha yapılmamıştı.
Ne demek yapılmadı? Daha yeni ödemedim mi?
Abi bak. Bu yıl bir sorun çıktı. Daha işleme konmadı.
Oğlum sana 3,5 milyarlık çek yazdım bir ay önce. Ne demek işleme konmadı?
Maalesef abi.
Oh, Allah'ım sen bana yardım et. Ulan mahvettin lan sen beni. Nasıl yatırmazsın sigorta primimi? Metin! Metin! Aşağılık herif!
Ne oldu Engin?
Allah'ım bu olamaz. Bu sigortacı beni dolandırdı. Sigortan yok diyor.
Saçmalama Engin. Olur mu öyle şey? Sigortayı nasıl yatırmaz? Hangi ahlaka sığar bu?
Olur Naci, olur.
Ama Engin Bey, işe başlarken siz öyle demiştiniz. Hemen sigortamı başlatacaktınız.
Üzerinden 4 yıl geçmiş. Ben nereden hatırlayacağım sana dediğimi?
Ama nasıl olur Engin Bey?
Şükrü uzatma. Sigorta migorta yok diyorum sana. İşine gelirse.
Siz beni böyle çaresiz bir durumda bıraktınız ya. Allah bu yaptığınızı size ödetecektir Engin Bey.
Allah bana yaptıklarımı ödetti Naci. Ben de Şükrü Usta'yı kandırmıştım. Sigortasını yaptırmamıştım. Onu çaresiz bıraktım. Onu öldürdüm. Kısasa kısas. Şimdi günahımın bedelini ödeme sırası bende. İlahi adalet kimseye yaptığını yanına bırakmıyor. Şükrü Usta'nın öldüğü gün ben de öldüm Naci, ben de.
Evet sevgili izleyenler, gene gördük, iyiliğin olağanüstü zenginliğinden habersiz insanlar hak yemeyi hüner, hırsızlığı meşru sanıyorlar. Vicdanlarını susturup cüzdanlarını şişirmeye çalışıyorlar. Ta ki ilahi adaletin tokadını yiyene kadar. Gene gördük ki kötülükle elde edilen para hayretmiyor. Kötülük yapan er ya da geç cezasını buluyor. Kötülük yapan ilahi adaletin pençesinden kurtulamıyor. Allah hepimize temiz bir vicdanın yumuşak yastığında uyumayı nasip etsin. Gizli Dünyaları izlediniz. Yeniden buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.